Erzurum'dayız. Evet, köy yollarını nasıl Chipsealer makinalarımızla kapladığımızı öğreniyoruz Emrah Bey'den. Emrah Bey, Chipsealer makinalarımız bize nasıl tasarruf sağlıyor?
Şöyle, öncelikle biz Chipsealer'da agregayı minimum seviyede kullanıyoruz. Araçlarımız metrekareye düşen agrega miktarını elektronik ortamda, bilgisayar ortamında ayarlayıp otomasyonla bildirdiği için her yere düşen agrega miktarı eşit. Ve bu agrega miktarını yapılan çalışmalarla minimum seviyeye düşürmüşüz ve geleneksel sathi kaplamadaki o yolda serimden sonra göreceğiniz fazla agrega miktarı bu kısımda yok. Bu kısımda gördüğünüz maksimum benim serbest malzemem bu ve bu da bize agregada Chipsealer'ın ne kadar tasarruf sağladığını göstermiş oluyor.
Peki bu üzerindeki yapışmayan fazla malzeme ne olacak? Yani taşlar şu anda görüyorum hepsi yapışmamış.
Trafik yükü altında, evet, trafik yükü altında bunlar zaten gerekli yapışmayı ve sıcaklıkla sağlayacak, yola tamamen yapışacaktır. Yapışmayan miktar çok minimum olacaktır. Zaten agrega çapımız da küçük olduğu için. Evet, yolun kenarlarına, yani lastik izinin dışına çıkacaktır o miktarlar. Ama o çok minimum bir rakam olduğu için yolu daha sonrasında süpürmeye bile ihtiyaç duymuyoruz.